Abi yemekte ne var?
Bak bak.
Atakan, nasıl geçti abi yolculuk?
Güzeldi. 3 saat falandı ama bana niyeyse 5 saat gibi geldi. Çok fazla uyuyamadım. Yolculuk öncesi de çok fazla uyumamıştım. O yüzden biraz yorgunum.
Evet abi, uçaktan çıktık. Sen özlemişsindir kameraları.
Ha? Çok özledim.
Gidiyoruz bakalım. Selamünaleyküm. Anlat bakalım, kazanıyor muyuz?
İnsanları rahatsız edecek şeyler yapmazsan akşam akşam seyrederim.
Hayır, senin üzerinden para kazanacağım.
Kapa çeneni.
YouTube'da tıklanma rekorları kıracağım. Anlat hadi.
Siktir git şuradan.
Otele geldik. Ne bu otelin adı? Ibis Otel. Beyler, merak edenler için Amsterdam'daki otelimizin odası. Herkes tekli kalıyor. Böyle bir oda, uyumalık. Kliması var. Aynası var. Tuvaleti var. Şimdi çıkalım. Atakan! Duyuluyor mu ses?
Duyuluyor tabii oğlum. Dur bekle, kartımı alayım.
Burası da Atakan'ın odası.
Hadi gidelim.
Eyvah.
Kaan, benim internetim çalışmıyor. Senin çalışıyor mu?
Bakmadım ya. Evet, sabah oldu şu anda. Havalimanına yola çıktık. İspanya'ya gidiyoruz. Bir maymun.
Çek çek, görgüsüz çek. Her şey video çek. Görgüsüz.
Evet, gerçekten güzel bir havalimanı. Bakınız efendim, maymunlar da var.
Görgüsüz. Çek hadi çek.
Bak ne güzel koyuyorlar oraya bavulları. Tık diye yolluyorlar sonra. Hala yollamadılar ama. Nasıl yapıyorsun? Anlatır mısın izleyenlere?
Nasıl yapıyorum abi? Önce bagajımızı düzgün bir şekilde koyuyoruz. Ondan sonra fişimizi okutacağız. Yok, bir şeyler verecek. Al bakalım Atakan. <laughs> Ben bunu okutmuşum bu arada abi. Sıkıştırayım mı kafasını? Aynen. Tamam mıyız? Yes'e basıyoruz abi. Checking your bag. Kafanı sıkıştırabiliyor musun abi? <laughs> Vallahi.
<laughs> İçine gireyim mi ben de, beni de götürsün arkaya.
Yes. Buradan fişi gelecek şimdi arkadaşım. Sonuna da Harry Potter efekti koyarsın. Çek orayı. Kayboluyor. Fişini al. Atakan. Have a nice flight.
Hadi hayırlı olsun.
Have a nice flight.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Evet, otele geldik check-in yapmaya. Burada bir yardım kutusu var abi, içinde sadece Türk parası var. Burası Barcelona bir de yani. Ne alaka? Niye böyle Atakan?
Ben de görünce bayağı şaşırdım. İçinde 100 lira bile var. Bir tane değil, bir iki tane var hatta. 5 lira, 10 lira.
Riotçular mı atmış acaba? Keşke bize atsalardı. Bizim de yardım ihtiyacımız var şu anda.
Doğru.
Yok abi, çıkarmam, çok kötü duruyor.
Berkay, formunu gösterir misin abi?
Hemen göstereyim sana kardeşim.
<laughs> Şu üstündekileri çıkarır mısın?
Üstümüş.
Zeitnot.
Yeah. Hey, hey Koray.
O kadar uzun değil oğlum ya.
Nasıl uzun değil lan? Daha ne girecek oğlum?
İçeri katlayacağız bunu abi. Yoksa böyle olmaz gerçekten. İnsan içine çıkıyoruz.
Ben içime sokacağım zaten.
Otele almazlar ya harbiden.
İçime mi soksak acaba? Oğlum evsiz diye atarlar bizi, bu ne?
Dur bakayım daha ne kadar inecek.
Forma güzel aslında. Boyutlar tutsaymış.
Ne oluyor lan?
Bir lan burası. Sıfıra basın oğlum cahiller. Bunu katlayalım kardeşim hemen şuraya, tamam mı? Bunu böyle katlıyoruz. Yukarıdan aşağıdan böyle.
Ben Cem utansın böyle gireceğim. Utansın diye.
Tamam işte oğlum, ne güzel forma işte. Salak hala çekiyor.
Cem ne haber?
Keşke Atakan da giyseydi ya.
Ben gidiyorum. Kemal nerede?
O giymemiş, utanmış abi.
Saklamış.
Bir baksana Atakan. Formanı bir normal yap ya. Böyle çok kötü duruyor.
Oğlum çok abartı değil mi seninki?
Nasıl okey oğlum, arkadan bak. Dur ben böyle yapacağım, dur.
Abi yemekte ne var?
Bak bak.
Yağ sıçradı mı?
Yok.
Kapağı kırık, nasıl açacağım ben bunu?
Onu kaldıracaksın kanka, öyle açmıyor değil.
Abi yemekte ahtapot var.
Öyle mi yoksa?
Çiğ balık falan var. Bura ne ya?
Kaldırıp götüreceksin onu.
Bilmiyorum valla. Bunu nereye götüreyim?
Sen ne aldın? Bu ne abi?
Aynen onu koy. Gel şimdi üstüne koy.
Kırmızı biber közlenmiş galiba, bilmiyorum.
Dile benziyor biraz sanki. Vallahi dile benziyor.
Onu da yeriz.
Nasıl anlaştım? Gördün mü? Konuşmaya gerek yok. Beden dili. Bak.
Bugün doyduk galiba ya.
Sen ne yiyorsun?
Bugün doyabiliriz evet.
Nugget patates klasik Türk yemeği, öğrenci yemeği.
Soğan da koymuşlar zaten bana.
Ahtapot yine ahtapot.
Ben de kalamar yiyorum. Atakan hemen 1v1 taktiğimizden bahset abi. Çok hızlı.
Şimdi biz şöyle bir şey düşündük. Rus takımının en iyi 3 oyuncusunu en başta oynatacağını düşündük. Sıralamayı biz belirliyoruz 1v1'de kimlerin oynayacağını. O yüzden kendi aramızda bir taktik oluşturduk. 1v1 patateslerini önden <laughs> salıyoruz kendi takımımız için.
Bizi niye direkt asıl All-Star'a koymadılar Atakan?
İlk olarak ben çıkacağım. Vallahi bilmiyorum ama bu All-Star'dan sonra muhtemelen koyacaklar.
Otomatik.
Tabii tabii.
Ve canını bir hayli azalttı Naru'nun.
Üzerine gidiyor, tutuştur bıraktı. Son bir otomatik saldırı skoru getirecek. Naru sıçradı ama. Şu anda Naru'nun üzerine gidiyor Optimus. Levi geldi oraya, skoru alabilir. Naru'nun üzerine gidiyor. Naru sıçrası var ama. Levi hemen Zeitnot'un üzerine zıpladı. Sıçrasını kullandı zeitnot ama. Naru orada keskin gagalar almak isterken Celebrity ile karşılaştı. Korkutmayı başarıyor onu. Naru Celebrity'nin üzerine gitti ama Elwind ultisini kullandı. Şimdi Levi'nin üzerine sıçrasını kullanıyor Elwind ama Celebrity Crystal'ın üzerine geldi. Ultisiyle birlikte Crystal ultisini kullanıyor. Şimdi görünmez oldu ama.
Bizi niye direkt asıl All-Star'a koymadılar Atakan?
İlk olarak ben çıkacağım. Vallahi bilmiyorum ama bu All-Star'dan sonra muhtemelen koyacaklar.
Otomatik.
Tabii tabii.
Arkadaşlar kaybettik. Şanssızlık oldu. Çok fazla vlog çekemedim. Çünkü sıkıldım vlog çekmekten. O yüzden bu kadar oldu. Bu 5-6 dakikalık olur herhalde. Bilmiyorum ne kadar olur. Yarın eve döneceğiz. Kaç gün kaldık? 3-4 gün falan kaldık burada. Fazla gezemedik. Şimdi son saatlerimizi eve dönmeden önce gezmeye ayıracağız. Yani böyle. İzlediğiniz için teşekkürler.